Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Beni evlerinize konuk ettiğiniz için sizlere ayrıca teşekkür ediyorum. Sizlere güzel bir model yapacağım. Ee, şöyle elimde Diva Ribbon diye bir ipim var. Puf ipi olarak geçiyor bu. Normalde yapacağım model penye ipten yapılıyor ama ben size değişiklik olsun diye bundan yapacağım. Bunu da sizin yanınızda ilk kullanacağım. Bakalım nasıl olacak. Hep beraber görelim. Öncelikle şöyle ipimi sağlamlaştırıyorum. Sıkıca çekiyorum. Sonra da bir tane bol bir zincir çektikten sonra şöyle bir tane daha normal zincir çekip yapmış olduğum bol zincirimin içine bir, iki, üç, burada kalan ipimi de şöyle arasına sıkıştırıyorum. dört ve beş tane şöyle beş tane bir tane daha yapalım. altı. altı tane sık iğne yapmış olduk. Bu altı sık iğne de şöyle kenarından ilk başlamış olduğumuz sık iğneyi kaydırma yöntemiyle bir üst sıraya çıkıyoruz. Sonra ipimizi biraz uzatıyoruz ve hemen yanındakine bir, her noktaya ikişer tane batarak bu şekilde ikinci sıramızı da yapacağız. Tığımın numarası arkadaşlar elimde e, birkaç tane tığım var. Hangisini uygun olursa mesela rahat örebileceğiniz tığ hangisi ise o tığla yapabilirsiniz. Her birine ikişer defa batıp sıramı tamamlayacağım. Şöyle biraz hızlıcana öreyim ki çok fazla zamanımızı almasın. Videolarımı eğer hızlı buluyorsanız e, sağ üst köşede üç tane nokta var. O noktaya basıp hızlandırıp veya da yavaşlandırabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi e, başlamış olduğum noktaya geldim ve hiçbir şekilde e, başlamaz şeyi yok, sırası yok. Buraya da tekrar ikişer defa batıyoruz. Eğer çok e, sık bulursanız, yani pot durursa aralara üçer defa da yapabilirsiniz. Yani iki tane ikili, bir tane üçlü olarak çift çift batabilirsiniz. Bu şekilde dört sıramızı yapalım. dört sıramızı ördük. dört sıramızı ördükten sonra şimdi de ipimizi dışarıdan, şöyle dışarıdan tek olarak alıyoruz ve kenar kısmını yapacağız. Normalde e, bu tür sepet örersek herhangi bir sepetlerde ters dönüp bu şekilde sık iğne gidiyorduk ama bu sefer öyle yapmayacağız. Bunu birazcık farklı yapacağız. Şöyle tek tek sık iğne gidip bu şekilde devam edeceğiz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Sıramı bu şekilde tamamladım. Sıra sonuna geldim. Şöyle bir alt sıraya inip bu şekilde sık iğne ile birleştiriyorum. Pardon. Alt sıraya iniyorum ve buranın tek kanadını alarak kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Şimdi arkadaşlar bir zincir çekiyoruz ve başladığımız noktaya bir tane sık iğne yapıyoruz. Bir tane buraya yaptık. İkinci sık iğnemizi buradan değil de bir alt sırasından yarım fıstık şeklinde devam edeceğiz. Bunu yanından alıyorum. İkincisini alttan. Bunu yanından alıyorum. İkincisini alttan. Yani bir alttan bir üstten olarak şöyle sıra sonuna kadar geleceğiz. Dikkat edelim, bunun alttakine denk gelmesin. Şu yanındakinin altına denk gelecek.
Bir kısa alıyoruz. Bir tane uzun alıyoruz. Şöyle. Bir tanesini kısa alıyoruz. Bir tanesini bir alt sıradan alıyoruz. Birini normal iniyoruz. Birini bir alt sıradan. Bu şekilde sıra sonuna kadar geleceğiz. Sıra sonuna kadar geldik. Şurada olan üstten aldığımızı bu şekilde kaydırma yöntemiyle birleştirip bir zincir çekiyoruz. İster zincir çekin, isterseniz biraz uzun çekin. Şimdi tekrar bir tane uzun alıyoruz. Uzun aldığımızı kısa alıyoruz. Bir tane alt sıradan alıyoruz. Bir tane üst sıradan. Bir tane alt sıradan alıyoruz. Hiç arttırma, eksiltme yapmadan bu şekilde sıramızın sonuna kadar gideceğiz. Böyle beş altı sıra öreceğiz. Eğer çok e, şey geliyorsa size iki defa da batabilirsiniz. Mesela böyle bir, şöyle iki defa batarsanız daha da dolgun durur. Bir tane kısa aldım, bir tane uzun. Böylelik böyle beş altı sıra öreyim. Sonra da diğer işlemlere geçeceğim. Ne kadar uzun istiyorsanız o şekilde uzun örebilirsiniz. Evet arkadaşlar, dokuz sıra yaptım. Size bir şey itiraf etmek istiyorum. Penye iple yaptığım zaman bir kere de de battı, batarsanız alt sırasında daha gözükürdü. Ama ben bunu çok ince buldum. O yüzden tek burayı söktüm. Aynı sıralara devam ederek ikişer defa battım. Yani tek battığım alt sıraya ikişer defa battım. Bunu da belirtmek istiyorum. Şöyle göstereyim sizlere. Şimdi de arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi iki, ikili olarak gittiğim sık iğnemi şurada arkasındaki kanadından alarak şöyle kaydırma yöntemi yapıyoruz. Alıyoruz, kaydırma yöntemi yapıyoruz. Aldığımızı çekiyoruz. Yani e, tığ üstü almıyoruz, direkt çekiyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar geleceğiz.
Alıyoruz, kaydırıyoruz. Alıyoruz, kaydırıyoruz. Şöyle. Alıyoruz, kaydırıyoruz. Bu yavaş yavaş kendini toplayacak ve üstü farklı olacak bunun da. Şöyle. Sıra sonuna geldik. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş şöyle toplamaya bak, e, başladı. Şimdi tekrar aynı şekilde devam ediyoruz. Burayı da istediğimiz büyüklüğe gelene kadar devam edeceğiz. Yani altı sıra olur, yedi sıra olur, sekiz sıra olur. Ne kadar istiyorsanız o kadar yapacağız. Ben alt sırasını dokuz sıra yaptım, altını. Ona uygun bir şekilde yaparım. Herhalde sekiz dokuz sıra yaparım onu. Şöyle devam edeceğim. Bu şekilde devam etmek istiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hiç arttırma eksiltme yapmadan aynı şekilde bu sayıyla bu sayı aynı ama bu şekilde sık iğne yaptığımız için kaydırma yöntemiyle gördüğünüz gibi burada bir daralma oldu. Ve buradaki sayıyı da ben size söylemek istiyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki ve on dört sıra yapmış oldum. Yoksa e, güzel durmadı. Normalde o kadar olmuyordu. Puf ipiyle biraz daha fazla örmek gerekiyor. Şimdi de son sırasını yapacağız. Bunun için de şöyle ipimizi tutuyoruz. Geri dönüyoruz. Birincisi değil, İkincisini şu şekilde çevirerek bir, iki, ikincisine batıyoruz ve ipimizi alttan şu şekilde çıkartıyoruz. Örüyoruz onu. Tekrar ipimizi alıyoruz. Yanındakine batırıyoruz ve alttan bu şekilde örerek gidiyoruz. Tekrar ipimizi alıyoruz. Biraz bol tutuyoruz. Ben bunu sık tuttum. Şöyle sökeceğim onu. Biraz daha bol tutmamız gerekiyor. Şöyle tutuyoruz. Çeviriyoruz. Bir, ikincisi. İkincisini alttan alıyoruz. Tek olarak almıyoruz. Çift olarak aldık.
Şöyle çekiyoruz ve sık iğne yapıyoruz. Tekrar batıyoruz. Çekiyoruz. Sık iğne yapıyoruz. Tekrar batıyoruz. Çekiyoruz. Sık iğne yapıyoruz. Batıyoruz. Sık iğne. Batıyoruz. Kapatıyoruz. Biraz sık olduğu için alt sırası birazcık zorlanıyor insan ama bu şekilde de bu sıramızı tamamlayacağız. Pardon. Diyoruz. Şöyle üstten değil alttan. Bu şekilde sıra sonuna geldik. Şurada e, birazcık bombelik var. Burayı da ipimi birazcık uzun kesiyorum. Kestikten sonra çıkartıyorum. Ve e, daha ince bir tığ da alırız. Daha iyi, iyi olur. Şöyle tığımı biraz incelttim. Ve şurada olan boşluğumuza tığımızı batırıyoruz ve döndürüyoruz. Pardon. Şöyle batırıyoruz, aynı yere döndürüyoruz. Bu şekilde bombeliğimizi de düzeltmiş olduk. Gördüğünüz gibi çok güzel bir vazomuz olmuş oldu. Kalan ipimizi de bu şekilde yok ediyoruz. Şimdi arkadaşlar modelimiz bu. Ben şimdi sizlere daha önce yaptığım modeli göstermek istiyorum. Bunu da aynı şekilde pembe penye ipten yaptım. Bunun altını üç sıra ördüm.
Ve ipim biraz daha kalın olduğu için e, tekli fıstık yaptım onu. Ve e, aynı sıra burada yaptığım kadar buraya sıra yaptım ve bu şekilde oluşmuş oldu. Yalnız bu ipim biraz daha ince olduğu için bunu dört sıra yaptım. dört sıra olunca da e, burası da e, ince olduğu için tekrar iki sıra yapmak zorunda kaldım. Yani ikili fıstık yapmak zorunda kaldım. Yoksa güzel olmazdı. Buna da çiçeklerimizi koyalım. Evet arkadaşlar, bugünkü modelim de bu kadar. Beni izlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda buluşmak üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğeni de yaparsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, mutlu kalın.